Okay, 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 okay. Oh, thirty Xannies, I'ma kill all my pain. thirty pistols, I might murder your gang. twenty twenty when I come with the bang. thirty soldiers, they don't go M I A. Fuck a nigga if you hate me.
Team match, let's go.
Şu anda iki tarafta oto karşılaşacak. Bir tarafta Yunus, bir tarafta akustik oyuncu Selman Bey. Şu anda hepimizde bir bayram coşkusu var. Sebebi Nonolive'da bizi takip ederek öğrenebilirsiniz. Şu an ilk ikisi de birbirini gördü. Şu anda ikisi de yakından Yunus'un scope açması.
The blue team has scored for the first time!
Tabii ki akustik oyuncuya büyük bir destek ve yardım açısı oldu resmen. Şu anda gördü. Ama bir hasar çıkar mı? Çıkmadı. Şu anda akustik oyuncunun gözüne geçmek istiyorum. Şu anda akustik oyuncu gördü mü Yunus'u? Görmedi. Yunus kenardan bekliyor. Yunus'u gördü. Tabii ki M yüz altmış iki avantajı ama M dördün de güçlendirilmiş olduğunu unutmamamız lazım. Şu anda ikisi de taraf taraflarda. Akustik oyuncu kaskelek tazelemeyi seçiyor her zaman. Yunus'a bakarsak Yunus gördü. Yunus M dört kullanıyor uzak sprey için ama ambar ne kadar uzak sprey atabilirsin o da tartışılır. Şu anda akustik oyuncu canını fulluyor. Canı fullenmek üzere, canı fullendi. Üçüncü şahsını izliyor. Gördü. Şu anda sen naneyi yemedin mi diyecek ama base'inde. Sen naneyi yemedin mi Yunus? Şu anda iki M dört oynadı resmen akustik oyuncu. Bakalım M dört mü devam edecek? Hayır. M yüz altmış ikinin yakın gücünü sevdiği için M yüz altmış iki oynuyor. Şu anda Anka Yunus. Yunus kendini gösteriyor. Yunus Yunus kolunun gösterdiğini bilmiyordu. Şu anda M dört üzerine rushlayacak çünkü ikinci silah avantajı.
Killing spree for the blue team!
Bütün mermileri de kafaya atmazsın hocam.
Reloading!
Şu anda maçın bir buçuk dakikasını e, bitirmiş olduk. Amaç kırk beş sıfır. Tek taraflı bir oyun sergileniyor şu anda. Ama Yunus da M dört kullanmayı ne zaman bırakacak onu bekliyoruz. Şu anda M yüz altmış ikinin mermisi bitmek üzere, hemen M dörde geçti. Ama Yunus diyor ki M dört ile M dört atarsa kafana mermiyi de yersin diyor Yunus. Şu anda Yunus canını fulluyor galiba muhtemelen.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Nane yiyecek inşallah. Bomba yasak Yunus. Lütfen bir daha atma.
Bomba yasak.
Kabul etti. Tamam tamam dedi. Şu anda akustik oyuncu gördü. Akustik oyuncu hasar çıktı orada. Şu anda rushlarsa alabilecek durumda. Canı çok az akustik oyuncunun. Ama böyle hata yapma. Bir mermi vursa adam zaten ölecekti. Şu anda akustik oyuncu canını fulluyor.
Vallahi ölecek.
Akustik oyuncu canını fullledi. Safe bir noktada şu anda akustik oyuncu.
Özür dilerim. E, bölüyorum, bölüyorum.
Çünkü canını bastığı için.
Moderatör arkadaşlar chatte e, arkadaşlarla nasıl V S atacağımızı bilgilendirmesini yapsınlar lütfen.
Buyurun efendim.
İsimlerinin başına tag koyarak ve Discord sunucumuza gelerek tab satarak diye falan filan. Evet. Buyurun spiker şey e, bey.
Şu anda ikisi de birbirini alıyor. Şu anda Yunus gördü. Şu anda Yunus çok iyi hasar çıktı Yunus'tan. Yunus dedi ki maç tek taraflı geçmiyor. Burada Anka Yunus var dedi. Evet, Anka gibi üzerine uçuyor. Şu anda akustik oyuncunun akustik oyuncuyu görmüş olması gerek. Gördü şu anda akustik oyuncuyu. Akustik oyuncuya scope açarak gerçekten temiz bir sprey geldi.
Akustik oyuncu neye şaşırdığını, uğraya, neye uğradığını şaşırarak, yani biliyorsunuz spiker konuşamıyor şu anda.
Heyecanlan.
Akustik oyuncuyu gördü. Hem heyecan hem de güzel olaylar oldu. Şu anda e, bize akustik oyuncu kendi parasıyla sırf katılmamız için bize destek verdi ve coin çekilişi yaptı full.
Ne oldu?
Hem de bitirdi hemen. Bu yüzden çok teşekkür ediyoruz. Herkeste bayram heyecanı var şu anda. Şu anda akustik oyuncuyu gördük. Akustik oyuncu yerini biliyor resmen şu anda. Yerini tahmin etti. Yunus yer değiştiriyor. Yunus'un bacağını gördü. Yunus'u gördü şu anda Yunus'u. Yunus gerçekten elinde M yüz altmış iki olsaydı muhtemelen alabilecekti ama M dördün dezavantajına uğruyor şu anda. Yunus'a bakmak istiyorum. Yunus. Yunus şu anda gördü mü? Yoksa görmedi mi? Şu anda info vermek istemiyorum iki tarafı da. Görmüş olması gerek şu anda.
Nice shot!
Akustik oyuncu diyor ki ne ortada geziyorsun lan caz yapma dedi şu anda.
Cover me!
Yunus, Yunus base'inde akustik oyuncu canını fullemek için base'ine dönüyor. Gerçekten mantıklı bir hareket. Bakalım kaskını ve yeleğini tazeleyecek mi akustik oyuncu? Çünkü gerçekten hasar almış bir durumda. Yunus gördü şu anda. Yunus üçüncü şahstan izledi ama gerçekten düşmanla arkanı dönme Yunus. Düşmanla arkanı dönersen düşman arkaya mermi saplar.
Kill! Reloading!
Yunus bize dedi ki arkamı da dönsem önümü de dönsem ölüyorum, ne yapayım hocam dedi. Bize gerçekten, ama şu anda ben Yunus'a güveniyorum. Çünkü dokuz dört gerçekten güzel bir skor. Biliyorsunuz Narkoz'la olan V S'de Narkoz comeback yapmıştı. Belki yine bir comeback gelebilir. Çok iyi hasar çıktı oradan. Şu anda yakından scope'u açmak çok saçma bir hareket.
Expired! Cover me! Reloading!
Çünkü karşında emulator olduğu için evet kabul ediyor şu anda.
Cover me!
Yakından scope'u açmayacağım diyor. Şu anda akustik oyuncu, akustik oyuncunun bacağını gördü şu anda belki. Gördü şu anda.
Killing spree for the blue team!
Akustik oyuncu zıplayarak bütün mermilerini M yüz altmışları kafaya atınca zaten adam yapabileceği hiçbir şey yok. Şu anda maçın yarısına gelmiş durumdayız.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Anka Yunus'u gördü mü? Yunus, Yunus'u görmedi şu anda Yunus'u. Ama ben bunu dediğim zaman infoyu da alıyor.
No mercy!
Ee, beleş ekmeğini de yiyor. Şu anda maç on ikiye dört akustik oyuncunun üstünlüğüne devam etse de Yunus iyi hasarlar çıkarıyor. Yunus şu anda akustik oyuncunun yerini bilmiyor ama yandan akustik oyuncu yılan yaptı.
Target down!
Yani ve gerçekten temiz ve güzel bir yılandı. Akustik oyuncu drop shot yapacak mı onu merak ediyoruz. Alışmak süre, alışma sürecindeydi. Gördü şu anda. Yakından ama bazı mermilerin duvara çarpmasıyla akustik oyuncu ölmedi.
Kill!
Akustik oyuncunun duvar hayatını kurtardı. Şu anda akustik oyuncu gördü muhtemelen. Akustik oyuncu onun yer nereden çıkacağını biliyor ama
Nice shot! Reloading!
Temiz bir sprey geliyor.
Hmm.
Sen nane yemedin mi diyor şu anda akustik oyuncu. Akustik oyuncu her yerde. Ama Yunus da bunun infosunu bildiği için şimdi bakmadığı yerlere bakacaktır. Şu anda sağını solunu kontrol et Yunus. Yunus. Şu anda akustik oyuncu muhtemelen geriye kaçacak çünkü beş saniye e, avantajı oluyor Yunus'un ve canı gerçekten az. Bakalım Yunus yerini tahmin edebilecek mi? Gördü Yunus. Yunus görmedi şu anda. Ekranı sağ sol yapmaktan adamı, önündeki adamı görmedi. Bu hata. Çok sağ sol yapmak da kötü. Şu anda akustik oyuncu full geziniyor. Hiç safe to B, safe durmuyor. Full rush atıyor. Ne kadar mantıklı bilemeyiz ama şu anda işe yarıyor. Maçın son üç buçuk dakikasına girdik. Akustik oyuncu gördü, akustik oyuncu. Yunus'un gerçekten kötü bir e, şey var. Gerçi yakından scope açmadan duramıyor. Yakından scope açmamayı öğrenmesi gerek ama buna söylüyoruz. Şu anda gördüm akustik oyuncuyu. Akustik oyuncunun şu an sesini aldı, duydu. Gördü akustik oyuncuyu. Akustik oyuncu şu anda sağdan açlıyor. Akustik oyuncuyu gördü. Ama bütün mermiler kafaya gidince o bir önceki duvar avantajını sağlayamadı akustik oyuncu. Şu anda on dokuza beşlik ama hala akustik oyuncunun üstünlüğü devam ediyor. Şu anda üzerine zıpladı. Maç şu anda tek taraflı oynanacak mı tekrardan onu düşünüyoruz. yirmiye beş şu anda durum. Anka Yunus şu anda safe duruyor. Kaskını tazelemedi. Akustik oyuncu şu anda onun base'inde onu arıyor. İki tarafta birbirini bulamıyor. Sesini duydu akustik oyuncu. Üzerine zıpladı. Bu hareketi çok seviyor bu adam. Bu hareketi çok seviyor. Şu anda Yunus. Yunus base'inde şu anda akustik oyuncuya baktı. Acaba yine base'imde mi dedi. Ama base'inde değildi bu sefer. Şu anda karşısına çıkacak. Gördü. İki taraf da birbirini gördü. İki güzel hareket.
Oha, kaç canım var ya?
Şu anda canı yirmi beş, yirmi hatta on, yirmi diyelim. Canı fullendi ama şu anda.
Spiker saymayı unuttu.
Akustik oyuncuya tekrardan bakıyoruz. Ee, akustik oyuncu. Akustik oyuncu e, galiba karşıya aynı olsun diye M dört oynuyor.
Yo.
Aynen M dört oynuyor.
Spiker silahları daha bilmiyor lan.
Yok, M yedi yüz altmış iki oynuyormuş. Ha? Hayır, onun M dördünü aldığın için dedim.
Spiker Bey, Spiker Bey silahları öğrenin önce.
Onun M dördünü aldığın için dedim.
Önce silahları öğrenin.
Şu anda elinde M yedi yüz altmış iki, şu anda elinde M yedi yüz altmış iki olduğunu biliyoruz.
Allah Allah.
Bu e, çok pasif oynuyor şu anda. Ben onu şimdi öbür maçta görürsünüz, öbür videoda. Ama bu videoda like atmayı unutmayın. Bizi akustik oyuncu Nonolive'dan takip etmeyi unutmayın. Ve şu anda indirimde olan üyelik otuz coins'e
Abi orada drop shot yapsaydın iyiydi.
Değil mi? Öyle işte alışmam lazım.
şu anda Yunus. Yunus'u gördü. Yunus'un kanatları ele verdi.
Şimdi abi drop shot.
Yunus'un gerçekten ruhunda var kanatları ya. Şu anda Yunus. Yunus'un canı fazla. Akustik oyuncu şu anda maçı resmen Yunus'a sattı yani. Satıyor şu anda ve gördü. İki tane Yunus.
Hele.
Yunus gerçekten yapabileceği hiçbir şey yoktu bu durumda. Şu anda tebrik ediyoruz. Çünkü yirmi dörde sekiz, sekiz kill almak da iyi.
Dead!
Ama akustik oyuncu biliyorsunuz benle vs atmıştı.
Cover me!
Videoyu atmamıştı. on sekiz on yenmişti.
Video atmamıştı deme.
Ee, ama yine de o maçta güzel oynamıştım.
Videoya çekmedi de. Yine yenilmiştim de.
Şu anda akustik oyuncu gördü. Yine yenilmiştim ve kolu geldi. Sanki kendi devrana hiç yenilmedi.
The red team doesn't have a lot of
Ne alakası
Şu anda akustik oyuncuya
time left.
var oğlum benim devrana yenilmemle onun.
bakıyoruz. Ben, ben, ben arkadaşlarımın başarısıyla övünebiliyorum.
Expired! Reloading!
Ee, yirmi saniye kaldı maçın bitmesine. yirmi altıya dokuz. Dilimiz damağımız kurudu. Bu nasıl maç ya? Derken dedirtiyor adamın maç. Şu anda sağdan açı aldı. Drop shot denemesi. Ama Yunus diyor ki onları biz çok gördük. Sen başka hareketler dene diyor. Lafın devamını bulamadım. Uyduruk bir laf söyledim. Şu anda Yunus. Yunus hiç hasar almadı. İman gücü ve maç bitiyor.
Hadi be.
Siz de kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuza like atmadıysanız, atmadıysanız like atmayı ve videoda eleştirisel bir konu gördüyseniz yorum atmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz. Ben Spiker Berkalp. Eğer iyi videolar, iyi hayat, görüşürüz.
<laughs>